Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
Ay bu sesler ne ya? Cihangir sen kimle konuşuyorsun? Benimle konuşuyor. Ben geldim. Cihangir gel oynayalım dedi. Geldim ben de. Cihangir'le kayacağız. Cihangir merhaba Cihangir. Öpeyim mi seni? Mua. Cihangir kayalım mı beraber? Hadi ben de geleyim kayalım. Kayalım mı Cihangir? Ee, aa, sen bu kızı nereden aldın oğlum yine? Ka- Aa, bu kız ne değişik bir kız böyle. Ay anası babası yemek vermiyor mu buna ya böyle? Cihangir. Aa, ya bana kimse yemek vermiyor. Benimle kimse oynamıyor ki. Bir Cihangir oynuyor benimle. O yüzden ben de Cihangir'in yanına geldim. Cihangir hadi gel oynayalım. La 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 le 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 lom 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 la la la. Ay kız sus sus, başım şişti. Ay Cihangir bana bir şeyler oluyor galiba. Sen bu yabancı kızı neden eve aldın Cihangir? Aa, beni tanımıyor musun? Ben Ballerina Cappuccino'yum. Beni tanımıyor musun? Ay ben seni tanımıyorum. Cihangir beni çok iyi tanır. Biz Cihangir'le hep oynuyoruz. Hadi di ni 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 la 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 ma ro ro na no. Oo, ay ay Cihangir. Cihangir bu kız devamlı seninle oynadığını söylüyor. Benim oğlum benden başkasıyla oynayamaz. Nasıl oynayamaz be kadın? Allah Allah. Bir sus şuradan git kadın yahu. Allah Allah benimle oynuyor diyorum. Cihangir bu kız ne diyor? Hep benimle oynuyor diyor Cihangir. Evet Cihangir söylesene annene. Doğru mu Cihangir? Doğru mu? Doğru. Hı, sen hep bu kızla mı oynuyorsun? İnanmıyorum sana Cihangir. Hmm, Cihangir seni çok seviyorum. Hmm, Cihangir. Ah kız seni şimdi ben camdan atmaz mıyım? Ay dur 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 dur. Ay beni atma camdan ya. Bir dakika ya. Hadi cips yiyelim, gel burada cips yiyelim beraber Cihangir. Ah Cihangir. Cihangir ben fenalık geçiriyorum galiba. Ay hadi oynayalım, boş ver. Derelelom, dorororom, dorororom, dorororom. Na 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 na. Cihangir sen de mi bana küsüyorsun? <laughs> Gel kız buraya. Seni camdan atacağım şimdi. Dur sen, sen dur. Beni dışarı atarsan siz de ömür boyu konuşmam. Konuşma kız, ben seni tanımıyorum zaten. Cihangir seninle bir de ömür boyu konuşmam diyor bu kız. Aa, ben kızı tanımıyorum zaten. Senin arkadaşın mı bu Cihangir?
Ya arkadaşım.
Arkadaşım mı? Ay atmayayım mı dışarı? Aa, atmayayım. Aa, tamam oğlum o zaman atmayayım bari. Oynayın ama uslu uslu oynayın. Evi dağıtmayın, tamam mı? Tamam mı Cihangir? Ben bir mutfağa gideyim geleyim, tamam mı? Evi sakın dağıtmayın. Anlaştık mı? Evet anlaştık. Ay işlerimi hallettim geldim Cihangir. Cihangir oyuncakların hali ne? Kim dağıttı orayı?
He?
Din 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 attı.
Din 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 mi? Din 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 nerede? Balerin cappuccino kız burada. O mu dağıttı?
Ya.
O kız mı dağıttı?
Ya.
Kız ben sana dağıtma demedim mi? Hayır Nesrin abla ben dağıtmadım ya. Cihangir dağıttı, benim üstüme suç atıyor. Her yeri Cihangir dağıttı. Cihangir bütün oyuncaklarını sen dağıtmışsın.
Yok ben yapmadım. Anne ben sanıyorum.
Sallanıyorsun.
Ya.
Kim yaptı?
E, bu yaptı.
O mu yaptı? Sen yapmışsın. Sen neyi dağıtıyorsun? Çık hemen evden. Hemen evden çık. Ben yapmadım Nesrin abla, gel öpeyim barışalım. Hayır hayır ben kabul edemem. Evi dağıtmışsın sen. Hadi bakalım dışarı. Hadi dışarı. Bak bütün oyuncaklar oralarda. Benim misafirim gelecek ya, Allah Allah. Dağıtma diyorum size ortalığı. Her yeri birbirine katmışsınız ya. Şu evin haline bak. Cipsilerin hali, sakızların haline bak. Her yeri birbirine karıştırmışsın. Benim oğlum burada sallanıyormuş. Değil mi oğlum? Sallanıyor musun?
Ya.
Ha, benim oğlum sallanıyormuş burada. Çık evden hadi bakalım. Ya. <laughs> Peki ben gidiyorum. <laughs> Ben geldiğim yerden gideyim bari. <laughs> Hadi hadi görüşürüz. Ben gidiyorum Cihangir. Seni özleyeceğim. Cihangir gidiyormuş bu. Camda durmuş gidiyormuş. Camdan nasıl çıkacak bu kız? Camdan çıkabilir mi ki acaba? Kız dağıttığın yeri topla da öyle git kız. Peki Nesrin abla toplarım.
Anne çıkmaz. Anne çıkmaz.
Heh. Çıkamaz değil mi?
Ya.
Allah Allah. E nereden gidecek bu kız? Bu kızın evi nerede? Benim evim çok uzaklarda. Ben çok uzaklardan geldim.
Oha! Anne bu da uzak bu.
Ne? Koltuğumun üstünde tepiniyor bu kız Cihangir. Koltuğumun üstünde tepiniyor. Hadi hadi güle güle git, hadi güle güle. Peki Nesrin abla görüşürüz. Hadi git hadi git hadi git. Oo gitti Cihangir, çok şükür kurtulduk. Oh, bir daha sakın kimseye eve alma, tamam mı? Aferin sana.